Herkese merhabalar. EntreCom İlk Adımı Atanlar yayınlarında bugün bir başka girişimimizi ve girişimcimizi tanıyor olacağız. Bugün Biopols bizlerle. Bakalım 6. dönemden Biopols ve kurucu ortağı Sena bugün bize neler anlatacak? İzninizle ben hemen Sena'yı sahneye alıyorum. Hoş geldin Sena.
Hoş buldum Melike, merhaba.
Merhaba, nasılsın? Nasıl hissediyorsun?
İyiyim. Teşekkür ederim. Heyecanlıyım. Sen nasılsın?
Süper. Umarım bu heyecanı hiç kaybetmezsin. Ben de sizlere heyecanı gördükçe daha iyi oluyorum. Sena Tarım kimdir? Bize kısaca bahseder misin?
Tabii ki. Ben Orta Doğu Teknik Üniversitesi Kimya Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Çok yakın zamanda mezun olup yüksek çalışmalarıma da yine aynı bölümde devam etmeyi planlıyorum. Ben Biopols'un kurucu ortağıyım. Biopols aslında biyolojik polimerler üzerine ileri teknolojik çalışmalar yapmak üzere yola çıkmış bir girişim. Şu anda da kitosan nanoparçacıklar üzerine çalışıyoruz. Bunların ilk etapta taşıyıcı olarak kullanılması için yeni bir yöntem geliştiriyoruz aslına bakarsan. Hedefimiz ilk önce biliyorsun ki COVID-19 problemimiz var. Onunla ilgili bir aşı çalışması yürütüyoruz laboratuvarımızda. Onun biyouyumluluk problemlerini çözmek. Sonrasında da bunun gıda saklama çözümlerine bir ileri uygulamasını yapmak istiyoruz. Çünkü ürünümüzün ciddi bir antibakteriyel ve antioksidan özellik potansiyeli var. Bunu değerlendirmek istiyoruz. Bu yolda tabii ki ben yalnız değilim. Diğer kurucu ortaklarım Umut Aydemir ve Gökçe Tidim. İkisi de benim gibi kimyagerler. Onlar tabii yüksek lisanslarının artık son dönemlerindeler. Onlarla birlikte yürütüyoruz bütün süreci. Genel olarak biraz daha bilim ve teknoloji odaklı bir girişim olduğumuzu söyleyebilirim.
Bunu kesinlikle senin konuşmalarından ben de çıkarabiliyorum. Ama ilk olarak şuna değinmek istiyorum. Kimya üzerine lisans alıp yüksek lisansa da daha okul bitmeden bekliyor olman, bunu ne kadar sevdiğinin bir kanıtı olabilir sanırım. Yaptığın iş üzerine bir de girişimcilik fikriyle aslında o işi taçlandırıyor olman çok muazzam. Sürekli girişimcilerimize de deriz, bazen fikir bulmak bir yerde oturup bir şey düşünmek değil. Bazen yaptığım bir işten ya biz şunu buradan çekip başka bir şey yapabilir miyiz? Ya da böyle bir sorunumuz var, bu soruna nasıl çözüm buluruz diyebilmektir. Bunların birçoğunu bir araya getirip Biopols'u ortaya çıkarmışsınız ve üçünüz de muhtemelen işinizde gerçekten sevgiyle bağlı bir grupsunuz. Umuyorum Biopols için bu çok güzel bir çıktı olarak geri dönecektir. Peki şunu merak ediyorum.
Teşekkür ederim.
Biopols'ü fark ettiniz. Yani şöyle biraz daha sizin kullandığınız dil terimsel bir dil kalıyor. Yani kısaca sunduğumuz değeri insanlara anlatabilmek için tekrar bir Biopols nedir, ne işe yarardan bahsedebilir miyiz?
Tabii. Biz Biopols olarak aslında ileri teknolojik polimer tabanlı malzemeler geliştiriyoruz. Malzemelerimizin kaynağı doğa. Bu açıdan aslında Birçok uyumsuzluk sorunu çözüyoruz. Çünkü sentetik malzemelerde alerjik reaksiyon sıkıntıları yaşanıyor. Özellikle ilaç uygulamalarında. Biz biraz bunun önüne geçmeye çalışıyoruz şu anda. Aynı zamanda da ürünümüzün antibakteriyel, antioksidan, antiviral gibi böyle şu anda aslında daha sık duyduğumuz, içinde bulunduğumuz sağlık koşulları sebebiyle ürünümüzün böyle bir değer önerisi var. Biz bunu değerlendirebileceğimiz her alana aslında girmek istiyoruz. Ama tabii bunu belli risklerin altına girmeden ya da çok kontrolsüz bir şekilde büyümeden yapacağız. O yüzden ilk önce bir işte bu az önce de bahsettiğim gibi aşı taşıyıcı hedefimiz var. Sonrasında da bunun gıda uygulamalarını yapmak istiyoruz. Gıda uygulamalarında da şöyle bir avantajımız var. Kumaş ya da kağıt gibi sürdürülebilir, geri dönüştürülebilir bir malzemenin üstüne biz aslında hazırladığımız nano parçacıkları uygulayarak onu yiyeceğimizi daha uzun süre bozulmadan saklayacak bir hale getiriyoruz. Bu da hem yiyecek atıkları aslında günümüzde gitgide büyüyen bir problem olan yiyecek atıkları aynı zamanda da plastik atıklarının önüne geçiyor. Çünkü yiyeceğimizi daha uzun süre koruyoruz ve plastik atıkları da üretmemiş oluyoruz bu şekilde. Aslında temelde sunduğumuz değer önerisi bu. Ama tabii bu ürünle, yani ürünümüzü de bununla sınırlı bırakmak istemiyoruz. Hazırladığımız nano parçacıkların içine yükleme yapılabiliyor. Bu yüklemeyi de biz şu anda aslında biraz daha böyle aromatik, işte kekik yağı, ondan sonra adaçayı, biberiye gibi böyle hoş kokusu olan ve böyle yiyeceklerle birleştiği zaman hem o yağların kendi antibakteriyel özellikleri sebebiyle yiyeceğimizi koruyan, hem doğal aynı zamanda da hoş bir koku veren değişik aslında bir çözüm üretmeye çalışıyoruz. Şu anda da proje aşamasındayız. Yani böyle çok ufak ufak deney yapmaya başladık. Umarım güzel bir prototip çıkartıp da ürünümüzü insanlarla buluşturabiliriz.
Çok güzel söyledin. Bir işi yaparken zaten birçok noktada değindim buraya. Birçok şey yapmak istiyorsunuz. Tabii hepsinin zamanla da yapılacağının farkındasınız. Bir işi doğru yapmak önemli olduğu kadar doğru zamanda yapmak da önemli. Başladığımız, yani ilk konuşmamızda Covid'den bahsettik. Ona özel bir çalışmanız da olacağını belirttiniz ilk aşama için. Ve çok doğru bir zamanda başladınız. Yetiştirebildiğiniz takdirde çok iyi bir yere gideceğini de görüyoruz. Şimdi o başlangıç aşamasına gelirsek Biopols'ü gerçekleştirmek için EntreCom ilk adımlara dahil oldunuz. İlk adımı atanlara geldiniz. Peki bu sizi buraya getiren nokta, bizi karşınıza çıkaran olay neydi, onu merak ediyorum.
Biz açıkçası hiç haberimiz yoktu. Tesadüfen LinkedIn'de ODTÜ'lü bir arkadaşımızın bir paylaşımı üzerine gördük. Ve açıkçası iyi ki de gelmişiz dedik sonrasında. Çünkü biz fikri ilk Yani ilk fikir aşamasında olduğumuz günden beri bunu yapacağımızı biliyorduk ama arkamıza bir destek almamız gerektiğinin farkındaydık ve bu desteği bulabileceğimiz birçok kapıyı çaldık. Bu kapılardan bir tanesi EntreCom ve burada karşılaştığımız şeyden çok memnun kaldık. Açıkçası bu kadar bizim fikirlerimizi sadeleştirecek ve realize edecek hale getirebileceğimizi tahmin etmiyorduk. Bu bizim için sürpriz oldu. Hakikaten hepinizin eline emeğine sağlık. Bizim için güzel bir süreç oldu. Her ne kadar işte 3 hafta gibi kısa bir süre de olmuş olsa ve hani oradaki çalışmanın <laughs> çok, çok doğru.
Daha yeni başlıyoruz. Daha çok şey yapacağız birlikte. <laughs>
Çok doğru. Oradaki yani o 3 haftalık süre içinde aslında konuştuğumuz şeylerin temelini biz birkaç ay öncesinden atmış olsak da onları öyle çok tertemiz bir şekilde, çok açık bir şekilde bir araya getirmek bizi çok mutlu etti, öyle söyleyebilirim sana.
Evet, başta da dedin bir katkı, destekleyecek, arkamızda olacak bir yapıya ihtiyacımız vardı. Aslında burada desteklendiğimiz bazı temelleri biz sadece bulmaya çalıştık. Yani aslında girişimcinin neye ihtiyacı var? Fikrini anlatmaya, ama bu fikri özümsemeye de ihtiyacı var. Fikri anlatırsın, 10 dakikada anlatırsın, 5 dakikada anlatırsın ama karşı tarafa gerçekten ne vermen lazım ve bunu nasıl vermen lazım? Ama görüyorum ki sizde bu çok güzel oturmuş. Bu sadece tabii ki bizim değil, sizin de emeklerinizle oldu. Ve dediğim gibi daha yeni başlıyoruz, daha çok işler yapacağız diye umuyorum birlikte.
Ben de.
Peki şöyle bir soru sorayım. Bu desteklerde size kanvaslarla, aslında eğitim ve kanvaslarla karşınıza çıktık. Sena'nın hiç hoşlanmadığı bir kanvas var mıydı?
Yok, ben hepsini çok severek doldurdum. Yani
Peki en sevdiğin hangisiydi? Böyle bir seçim yapabilir misin?
ya en sevdiğim diyemem çünkü hani hepsi çok birbirinden farklı şeylere hitap ediyor ama hani girişimcilikle daha önce de muhatap olmuş birisi olarak ve daha önce kanvaslar hazırlamış biri olarak benim daha önce hiç karşılaşmadığım kanvas soru kanvasıydı müşteri görüşmeleri için. O çok hoşuma gitti. Yani o benim için çok farklıydı. Onu doldururken de içlerine en çok ondan
Genelde girişimcilerimizin zorlandığı kanvas soru haritası oluyor. Yani ben ne sormalıyım, nasıl sormalıyım, hangi sırayla gitmeliyim, bu derin bir soru mu yoksa biraz daha özel bir soru mu? O kısımda genelde zorlanıyorlardı. Senin bunu sevmiş olman beni mutlu etti. O kanvasla birlikte ilerleyen günlerde çok daha fazla kişiye ulaşacağını düşünüyorum. Senin yorumlarından.
Teşekkür ederim. Allah.
Evet. Peki o zaman şöyle bir soru sorayım. Entrecom'la bir şekilde başvurdun, geldin ve dediğin gibi aslında bir noktada böyle bir destek bulduğunda mutlu oldun. Ama başlarken bir düşüncem vardı, bitişte bir düşüncem vardı. Ben bu ikisi arasında fark var mı merak ediyorum.
Ya tabii biz başlarken sadece Covid ve sadece şey diye başladık. Hani nano parçacığı yapacağız ve onun üstünden gideceğiz diye başladık. Ortada gıda saklama çözümü yoktu, ürünümüze bir teknolojik yenilik getirme fikri yoktu vesaire. Bunların büyük bir çoğunluğu aslında görüşmelerimizin sonunda temeli atıldı. Yani biz aslında o nano parçacığı satın alabilecek ya da geliştirdiğimiz, ürettiğimiz polimeri satın alabilecek kişilere ulaştık ve onlar bize dediler ki evet bizim buna ihtiyacımız var, bunu yapın. Ama sonra oturduk düşündük ki biz bu şekilde istediğimiz noktaya istediğimiz şekilde ulaşamayacağız. Yani o bizim için küçük bir hedef oldu. Biz bu hedefi büyütebiliriz. Yani burası bizim için şu an çok ulaşılabilir bir nokta oldu. Biraz daha ilerisini görelim dedik ve o yüzden işte biraz daha işimizi ilerlettik. Onun için de bize çok çok faydalı oldu yani.
Güzel. Persona görüşmelerinin her noktada girişimcileri desteklediğini biliyoruz. Bunları anlatmaya çalışıyoruz ve güzel bir örneği olduğunu da sen kendin anlatmış oldun. Peki şunu sorayım. Belli bir süreç geçirdin. 21 gün geçirdin. Sonrasında bir de sunum gerçekleştirdin. Sunumda genelde girişimcilerimiz zorlanıyorlar. Yani 4 dakika süre veriyoruz sana. 4 dakikada bir şeyler anlatmaya çalışıyorsun. Peki bu 4 dakika süre hakkında ne düşündüğünü merak ediyorum. Sence 4 dakika yeterli bir zaman mıydı yoksa daha mı fazla verilmeliydi?
Yani <laughs> şimdi şöyle söyleyeyim. Bana sorsan ben sana yapmak istediğim işi 30 saniyede de anlatırım, 1 dakikada da anlatırım. Bu tamamen aslında senin insanlara ne aktarmak istediğinle ilgili bir şey. Sen bana dedin ki 4 dakikan var. Ben o 4 dakikanın içine ne anlatabiliyorsam onu yerleştirdim. Ama burada kesinlikle önemli olan nokta şu: ne anlatacağını biliyor olman lazım. Kendinden emin olman lazım. Çünkü ne anlattığını biliyorsan onu yani netsen, her şey kafanda oturmuşsa onu çok kolay anlatabilirsin. Biz de sunuma hazırlandığımız noktada artık çok nettik ne anlatacağımız için.
Mükemmel. Evet. Ben rastgele bir şut attım.
O yüzden
Sena da onu gole çevirdi. Ben beklemiyordum ama mükemmel bir cevap oldu. Kesinlikle çok doğru söyledin. Gerçekten eğer anlatacağın şeyden eminsen, öncesinde bir hazırlığın varsa, araştırman varsa oraya çıktığında ister dediğin gibi 30 saniyen olsun, ister 10 dakika o süreyi doldurabiliyorsun. Çok güzel bir sohbetti Sena. Senin hem geçmişten bahsettiğin girişimciliği daha önceden bilmiş olmandan kaynaklı hem de şu an içinde olmandan kaynaklı şöyle bir sorun var. İlk olarak girişimciliğe adım atmak isteyen insanlar var ve EntreCom'u bilmiyorlar. Sen EntreCom'u onlara nasıl anlatırsın ve onlara bir tavsiye verecek olsan bu tavsiye ne olurdu?
Şimdi burada iki tane şey söyleyeceğim. Birincisi, girişimciliği hayal eden, hayatının herhangi bir evresinde girişimci olmak isteyen ama bununla ilgili nereden başlayacağını bilmeyen bir kişi için EntreCom kesinlikle çok doğru bir adres. Çünkü siz ekip kurmak, ekip olmak, fikir üretmekten başlayarak aslında insanları bu noktaya getiriyorsunuz. Biz tabii biraz daha hazır geldik. Hazır fikri olan arkadaşlar için, bizim durumumuzda olanlar için de söyleyebileceğim şey kesinlikle bu, yani ilk etapta 21 günlük ama sonra totalde 7 adım olan programdan çok büyük fayda sağlayacakları. Çünkü bize aslında bir şeyleri gösteriyorsunuz, yol açıyorsunuz. O yolu takip etmek çok daha kolay. En azından kaybolmuyorsun, gideceğin yönü biliyorsun, ne yapacağını öğreniyorsun bu süreçte. O yüzden de kesinlikle vazgeçmesinler, kesinlikle denesinler. Ve her zaman yanlarında bir yardımcı olduğunu, yani bir destek güç olduğunu unutmasınlar. Biz açıkçası buranın bir parçası olduğumuzdan çok mutlu olduk günün sonunda, öyle söyleyeyim.
Bunu duymak beni de çok mutlu etti. Umuyorum ki bu mutluluğu sürdürerek çok daha iyi işler Biopols'la birlikte başaracağız. Çok teşekkür ederim. Çok hoş bir sohbetti. Umuyorum bu yayını izleyenler de aynı çıktıyı alabilirler. Varsa son sözlerini alalım ve Biopols için şimdilik bu yayını sonlandıralım. Umuyorum ileride daha güzel yayınlarda karşınızda olacağız zaten.
Umarım. Ben çok teşekkür ederim beni bugün ağırladığın için. Tekrar görüşmek üzere.
Görüşürüz. Kendine çok iyi bak. İyi akşamlar.
Hoşça kal.
Evet, böylece Biopols'ü tanımış olduk. Sena'nın da dediği gibi girişimcilik uzun bir yolculuk ve bazen yanınızda desteğe ihtiyacınız olabilir. Bunu hissedebilirsiniz. Öyle noktalarla karşılaştıysanız ve bu yayını da buraya kadar izlemişseniz öncelikle teşekkür ederim. Sonrasında sizi programımıza beklerim. Görüşmek üzere.